Selamlar dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Herkese selamlar. Bu ara biraz yoğunum işlerimden dolayı. Yine de video çekmeye devam etmeye çalışıyorum. Dilerseniz direkt başlayalım. Bugün CAThletic Game ödül günü. 10. CAThletic Game ödüllerimiz geldi. 6 milyon Walken dağıtılmış. 114.457 totalde kutu dağıtılmış. 11. CAThletic Game ödüllerinden de bahsetmiş burada. Yine 6 milyon Walken dağıtılacağını söylüyor. Dilerseniz hesaba geçip ödülleri açmaya başlayalım hızlıca. <coughs> Şöyle CAThletic Game'e gelelim. Evet, geldi. Hızlı hızlı okuyayım ben. 5. Sandık 44-55. Bu arada oyuna %10 çilek bastığıyla girdik bu CAThletic Game'e. 9. rankla girdik maalesef. Çok küçük bir farkla 9. ranka düştük. Şu an tekrar 10. rank olduk ama maalesef karşılaşmalara 9. rankla girdik. Hemen hızlıca devam edeyim. 5, 40, 44, 55, 4, 29, 1, 14, 1 de çıkmazsın be. 2, 17, 4, 29, 3, 22, 3, 22, 3, 22, 9, 297, bu güzel oldu. İlk defa sanırım 9. seviye kutu çıkardık. Şimdiye kadar hiç 9. seviye kutu çıkardığımızı hatırlamıyorum. Bu güzel oldu. 3. kutu 22. 9. kutu 297. 2'de 2 oldu. Yoksa şansımız geri mi döndü? İlk defa çıktı dedim. İkinciyi de gördük. Bakalım 10. seviyede görecek miyiz? 7. kutu 59. 4. kutu 29. 5. kutu <clears throat> 44. 3. kutu 22. 4. kutu 29. 5. kutu 44. 5. kutu 44. 1. kutu 14. 4. kutu 29. 3. kutu 22. Bir tane daha 8-9 çıkarsa çok güzel olacak. 1. kutu 14. Üzerine de 1. kutunun gelmesi. Bir daha bir 14. 5. kutu 44. 3. kutu 22. Ters psikoloji yapalım. 1. kutu çıksın diyelim. Bakalım belki tutar. 4. kutu 29. 4. kutu 29. 3, 22. Son iki tane kaldı. 5. kutu 44. Ve sonuncu da ikinci kutu 17. İki tane 9. seviye kutu çıktı. Bunlar güzeldi. Şimdi bir kar zarar maliyet hesabı yapalım. Ne oldu? Bad luck dedi. Kaç geldi acaba? Göremedik. Hemen bir kapatıp bir daha açalım.
Gelen maliyeti göremedik. Şu an hala gelmemiş gözüküyor. Baştan bir daha mı göstereceksin gerçekten? Hızlıca geçelim. Evet, 9'lar duruyor burada. Evet, okey diyelim. Evet, 1401 Walken. Şimdi hesap kitap yapalım. Şunu okeyleyelim. 30 takımla girdik. 10. seviye 10 level. Toplam maliyetimiz 750 Walken. 1400 eksi 750 dediğimiz zaman 650. Bunu da güne bölersek, pardon, 650 bölü 2 dersek 325 çok güzel bir ödül. Tatmin edici bir ödül. Çünkü Ranked Race modunda, PvE modunda da kazancımız güzel. 600 Walken'a kadar kazanıyoruz. Çok iyi bir ödül oldu. Günlük 325. Yani 900'lere çıkardı günlük kazandığımız Walken miktarını. Bu sefer çok iyi aldık diyebiliriz ödül olarak. Hemen hesaba geçelim. Bir de bahsedeceğimiz, dün kısa bir short videosu yükledim. Görmüşsünüzdür. Görmemiş arkadaşlar için de tekrarlayalım. Rank seviyesinde güncellemeye gidildi. Şöyle tıklarsak. Hatırlıyorsunuz, bahsetmiştim videoda. 10. seviye rankta kalmak için 7 gün istiyordu. 9. seviye 14 gün. Diğerleri de hepsi iki katına çıkartıldı. Yani 7. seviyede kalmak istiyorsanız 56, 8, 42, 9, 28, 10. seviye 14 günde bir füzyon yapmanız yeterli. Bu güzel oldu. Zaten böyle olması gerekiyordu. Oyun herhalde biraz önden zorluk gösterdi. Sonra yumuşattı. 7'ye 14'e yükseldi 10. rank seviyesi için. Şöyle bugün sabahta kontrol ettiğimde şöyle rank seviyesine eklenmiş. Direkt gösterelim en aşağıya. Burada süreyi de gösteriyor. Yani bir daha füzyon 13 gün 3 saat içerisinde füzyon yapmam gerekiyor. Bu kadar süre içerisinde yapmasam da kabul ediyor. Rank 10 seviyesinde kalmam için. Bunu da bu şekilde bilgilendirmiş olduk. Şöyle not alırsanız güzel olur. Yaptığınız günün üzerine 14 gün ve 28 gün rank kaçta kalacaksanız üzerine ekleme yapabilirsiniz. Şurada haberlerde yukarıda Walken'ın yeni oyunundan bahsediyor. Walken Blockchain güncelleme gelmiş buna da. Bunu da vakit bulamadım. Vakit bulursam oynamayı düşünüyorum. Bir detaylı inceleriz. Önce ben bir öğrenirim. Sonrasında video şeklinde size de anlatırım. Ne kadar kazandırıyor, ne kadar vakit harcıyor. Bir detaylı durum değerlendirmesi yaparız. Bu şekilde merak ediyorum ama vakit tabii bulmak lazım bunun için. Bu arada biraz işlerim yoğun. Vakit bulursam bu oyunda inceleyeceğim. Bir bilgilendirme videosu atarım. Evet, rank seviyesinden bahsettik.
Gelen ödülümüzden bahsettik. Dün füzyon yapmıştık. Füzyondan gelen Catless'ı sattım. Onu tabii ki zarar ettik. Yaklaşık 800 civarına falan sattım herhalde. 400-500 Walken belki de daha fazla zarar ettik. Ona yapacak bir şey yok. En azından 7 günde bir, 10 değil, 1 değil, 14 günde bir yapılacak. Bu bizim için daha iyi olacak. Şunu da cüzdana gönderelim Walken miktarımızı. Kısaca günlük görevlere bakalım. Bu hafta zaten 3 günü yapacağımızı söylemiştik. 3 güne tamamladık. Diğer günler kaldı. Yükseltme istiyor, stake istiyor. Bunları yapmayacağım. Yarın itibariyle yeni günlük görevlere bakarız. Yeni günlük görevlere geçeceğiz. 7. güne tamamlayıp. Çark seviyelerini çevirdim ben. Çarktan güzel ödüller çıkıyor. Bizim maksimum ödül de aldık zaten. Walken olarak 90 Walken aldık çarktan. Onun videosunu yüklemiştim kanalda. Bir Latbox elde edemedik. O da zamanla çıkarsa güzel olur. Bir kere aldım şimdiye kadar. O da üzerinden bayağı bir geçti. 5-6 ay önce çark çevirdiğimde takı Latbox almıştım. Oyunda son durum böyle dostlar. CAThletic Game ödüllerimizi aldık. Bir sonraki ödülleri de şuradan kayıda bakalım. Kaydı merak ettim. Azalma var mı? Şuradan bir tane Catlet ekleyelim. 607. 1 10'a 1. Biraz düşüş var gibi. Ama gene duruma göre bakarız. 200'e okeyim ben günlük CAThletic Game'den gelebilecek 200 Walken'a. 325 geldi. Güzel bir ödül geldi. Bir sonrakinde de böyle bir ödül alırsak güzel olur. Günlük karşılaşmalara zaten devam ediyoruz. Şurada. Şöyle reklam izleyerek 4.3 Walken kazanıyoruz. Şurada tablo üzerinden bakarsak 10. seviye için 4.3 veriyor. Diğer lig için daha iyi tabii, 7.4 veriyor. Neyse dostlarım, son durumumuz bu şekilde. Ödüllerimizi açtık. Kanala abone olursanız, bildirimler açarsanız iyi olur, sevinirim. Video attığım anda direkt haberdar olmuş olursunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Mutlu haftalar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.